yirmi altı yaşında depresif bir dönemden geçen M J DeMarco, annesinin bodrum katında başladığı finansal özgürlük yolculuğunu otuz bir yaşında milyoner olarak noktaladı. Kariyerinize olan bakış açınızı değiştirecek olan bu kitaptaki en önemli noktaları sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım. bir. Yaya, sağ şerit ve sol şerit sürücüsü. Her gruptan üç basma kalıp karaktere göz atacağız. Yürümeyi tercih eden yaya, sağ şerit kullanan yavaş sürücü ve sol şerit kullanan hızlı sürücü. Birazdan vereceğim kalıplardan hangisiyle kendinizi özdeştirdiğinizi düşünmenizi istiyorum. Gelir hakkında. bir. Bugün ne kazanırsam kârdır. iki. Tek gelir kaynağım beyaz yaka işim. üç. İş kurmak ve yatırım yapmak. Para hakkında. bir. Harca, gününü gün et. iki. Para kıttır. Tasarruf edilen bir dolar, kazanılan bir dolardan daha fazladır. üç. Para her yerdedir ve boldur. Ne kadar değer yaratabileceğimin bir yansımasıdır. Zaman hakkında. bir. Vakit çok ama bugün yapmak istemiyorum. Yarın her zaman yapabilirim. Zamanımı parayla takas etmekten mutluyum ve üniversitedeki hayatımın uzun yıllarını daha yüksek maaş almak için harcamaktan memnunum. üç. Zaman şimdiye kadarki en değerli varlığımdır. Gelirimi harcadığım zamandan ayırmalıyım. Hedefler hakkında. bir. Ne hedefi? iki. altmış beş yaşında maddi açıdan güvenli şekilde emekli olacağım. üç. Amacım kurduğum sistemler ve yatırımlar yoluyla ömür boyu pasif gelir elde etmek. Hayat hakkında. bir. Anı yaşa, pişmanlık yok. iki. Büyük hayallerden vazgeçtim. Ben bir realistim biliyorsun ama tutumlu yaşarsam, gereksiz riskler almazsam bir gün bir milyonla emekli olacağım. üç. Kulağa ne kadar çılgınca gelse de hayallerimin peşinden koşacağım. Bunları gerçeğe dönüştürmek için zamana ve paraya ihtiyacım olacağını biliyorum. İnançlarımız eylemlerimizi oluşturur. Kendinizi yavaş şerittekilerin çoğuyla, hatta belki de bir yayanın inançlarıyla özdeştiriyorsanız şu anda zenginliğe giden yolda olmamanız çok muhtemel. Şimdi bunun nedenini görelim ve bunu nasıl değiştirebileceğimize bir bakalım. iki. Yoksulluk ve orta halliliğin matematiği. Hangi yolu seçtiğinize bağlı olarak belirli bir finansal hedefe ulaşmaya yatkın olursunuz. Yayanın yoksulluğa, yavaş şeridin orta halliliğe ve hızlı şeridin de zenginliğe yatkın olduğunu zaten tahmin etmişsinizdir. Şimdi her birinin zenginlik denklemini inceleyelim. Yaya için zenginlik eşittir gelir artı borçtur. Zengin görünmenin zengin olmak anlamına geldiğini ve bu nedenle kredi kartının yeni bir Armani takım elbise satın almasına izin verdiğini düşünüyor. Ne yazık ki yayanın ne kadar çok kazandığı önemli değil. Çünkü kötü para yönetimi daha fazla para ile çözülemez.
Sağ şeridin zenginlik denklemine gelelim. Zenginlik eşittir iş artı yatırımlardır. İş denklemi için saatlik ücretiniz çarpı çalıştığınız saattir. Burada sorun zamanla sınırlanmış olmasıdır. Saatlik ücreti daha yüksek olan bir işe geçerek veya daha fazla saat çalışarak servetinizi arttırabilirsiniz. Günde sekiz saat yerine on iki saat çalışın ve yüzde elli daha fazla kazanın. Ancak bu süreçte tükenmiş olursunuz. Bu garanti. Daha yüksek bir yıllık maaş almak için ise üniversiteye gitmelisiniz veya kurumsal merdivenleri tırmanmalısınız. Her ikisi de çok fazla zaman alır. Hiç yirmilerinde C E O olan gördünüz mü? Yatırım denklemi ise iş denklemi gibi doğrusal değildir. Bileşik faizi duymuşsunuzdur. Albert Einstein ona dünyanın sekizinci harikası diyor. Fakat o da zamanla sınırlı. Paramız büyük olduğunda denklem bizim için hızlı bir şekilde çalışmaya başlar. Ancak hızlı şerittekiler bileşik faizi de seviyorlar. Amaçları ilk yirmi yılı atlayıp gerçek eğlencenin başladığı yere varmak. Bakalım nasıl? üç. Zenginlik matematiği. Basitçe şöyle. Yavaş şeritten kaçmak için bir işte çalışmayı bırakıp iş kurmalısınız. Zenginlik eşittir kar artı varlık değeri. İşinizde elde ettiğiniz karı iki parametreye bölebiliriz. Satılan ürünlerin sayısı ve birim başına kar. on dolar veya on bin dolar kar sağlayan bir şey satabilirsiniz. yüz birim satabilirsiniz ancak yüz bin de satabilirsiniz. Birim başına on dolar kar ederek ve bu birimlerden yüz binlerce sattığını varsayalım. Bunu kesinlikle yapabilirsiniz. İyi bir iş kurun ve onu sistemli hale getirin. İnsanlar genellikle onu sizden satın almak isteyeceklerdir ve genellikle bir yıllık karınızın çok üzerinde ödeme yaparlar. Sadece hisse senedi piyasasına bakın ve oradaki fiyat kazanç oranlarına bir görün. dört. Hızlı gitmenizi engelleyen beş ihlal. Tamam, finansal özgürlüğe hızlı bir şekilde ulaşmak için bir iş kurmanız gerektiğini kabul ettik. Ancak herhangi bir iş değil. Bu, sevdiğiniz işi yapın veya kendi patronunuz olun tavsiyeleri değil. Hayır. Bir işi takip edilmeye değer olması için hızlı gitmenizi engelleyen beş ihlalden kurtulmanız gerekir. Kontrol ihlali. İşiniz sizin kontrolünüzde değilse başkasındadır. Örneğin eğitim videolarınızı dağıtmak için dağıtım platformunu kullanmak bu noktayı ihlal eder. Başka bir örnek, Google AdSense programından iyi para kazanan birçok iş var. Ama biliyor musunuz, büyük parayı kazanan şirket Google'dır. Giriş ihlali. Seçtiğiniz yol diğer insanlarla doluysa trafik sıkışıklığında sıkışıp kalacağınızdan emin olabilirsiniz. Herkesin bu işin yapmaması için bir bariyer gerekiyor. Sahip olmanız gereken bir bilgi, yatırım gereken büyük bir miktar para veya kalifiye kişiler gibi.
üç. İhtiyaç ihlali. Sevdiğiniz şeyi yapmak hatalı bir stratejidir. İnsanlar sevdiğiniz şeyi umursamaz. Onlar sorunlarının çözüp çözülmediğini umursar. Sevdiğiniz şeyi yapmak gibi nedenler trafiğin sıkışık olduğu bir yola bedava bilettir. Eğer onu seviyorsanız muhtemelen herkes de bunu yapmayı seviyordur. Gerçekten basit. Zengin olmak istiyorsanız dünyaya daha fazla değer sunun. Milyonları etkileyin ve milyonlar kazanın. Zaman ihlali. Bir yerlerde kendinizi işinizden ayırmanız gerekecektir. Kendi kendine herhangi bir girdi olmadan ayakta kalabilen bir iş sistemi oluşturmalısınız. Pasif gelir istiyoruz. Aksi halde kendiniz yeni bir işe başlamış olursunuz. Şunu unutmayın. Para kral değildir. Zaman kraldır. beş. Uygulama yasası. Bunu ayrıca beşinci madde olarak da anlatmak istiyorum çünkü gerçekten önemli. Uygulama ihlali temel olarak işinizde miktardan ve ölçekten birini kullanarak milyoner olabilirsiniz. Miktar kişi başına sağladığı değer miktarıdır. Ölçek ise etkilediğiniz kişi sayısıdır. Her ikisine de sahip değilseniz hızlı şerit yok demektir. Şimdi bunu birkaç örnekle açıklayalım. Yaya garajının dışında bir limonata tezgahı açtı. Her satıştan bir dolar kar ediyor. Bu yüzden miktar açısından bir sınırı yok gibi görünüyor. Ancak ölçek açısından bir sorun var. Garajında on bin içeceği satmak mümkün mü? Hayır, muhtemelen değil. Yavaş şerit arkadaşı ile birlikte plastik cerrahi için özel bir klinik açıyor. İşine ölçek açısından sınır koydu. Bugün ondan fazla insana değer sağlayamaz. Ama bunu dünyanın en zengin insanlarından bazılarına yapmak onun da zengin olmasını sağlayabilir. Sol şerit ise genç kadınlar için yeni bir güzellik ürünü keşfeder. Evet, bu pazar doyurulamaz. İnsanlar satılan her üründen sadece üç dolar kar ediyor. Bu yüzden miktar açısından bir sınırlama var. Ancak bu ürünü yerel garajında satmaya çalışmıyor. Ürünü online veya işbirlikleri ile satmaya karar veriyor. İlk yıl boyunca yüz bin birim sattı. İkinci yıl bir milyon. Herhangi bir şeyi bir milyon satarak hızlı bir şekilde zengin olacağınızdan emin olabilirsiniz. Büyüklük ve ölçek açısından hem miktar hem de ölçeği birleştirebilirseniz en hızlı yoldan zengin olursunuz. İşte bu kadar.
Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, ayrıca kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.